Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Altına mı yatırım yapsak, Bitcoin'e mi, dolara mı, yoksa eve mi, arabaya mı şaşırıp kaldık. Yatırım yapmasak Türk lirasının değeri gittikçe düşüyor. Altın alsak sabırsızız, dolar alsak bir iniyor bir çıkıyor, Bitcoin alsak güvenilir olup olmadığı şüpheli. Aklımız çok karışık. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Yatırım yapmak isteyen herkesin kafası çok karışık. Herkes farklı düşüncede. Aynı düşünceye sahip insanlar bile kendi fikirleri hakkında şüphede kalıyorlar. Ama dönüp dolaşıp altın fiyatlarına bakıyorlar. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın üç bin kırk iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken üç bin kırk iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın dört bin dokuz yüz yetmiş altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken beş bin yirmi yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın dokuz bin dokuz yüz elli iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bin elli beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on dokuz bin sekiz yüz kırk beş T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bin yirmi dört T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını yirmi bin iki yüz altmış bir T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bin beş yüz altmış yedi T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın yirmi bin üç yüz yetmiş yedi T L'den alış işlemi gerçekleşirken yirmi bin beş yüz kırk altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik iki bin dört yüz doksan altı T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik iki bin iki yüz otuz iki T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise iki bin dokuz yüz otuz beş T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise iki bin altı yüz yetmiş beş dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımızda bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.